Sabreden nezaketle taçlanır. Aile, içinde mutluluk çeşmesinin aktığı, göz aydınlığı eşler ve çocukların olduğu, adeta insanı hayata bağlayan bir nefes hükmündedir. Dünyanın koca yükünü yalnız taşımak hiç kimsenin yapabileceği bir şey değildir. Sırtımızdaki ve gönlümüzdeki yükü paylaşacak iyi bir yol arkadaşına her birimizin ihtiyacı vardır. Aile, iç huzurunu yakalamış bireylerin birbirlerinden her konuda destek alması, birbirlerinin örtüsü olması, hayırda birbirleriyle yarışıp birbirlerine dayanması, biri gidince diğerinin ayakta duramaması, biri olmayınca öbürünün de yarım kalması halidir. İç huzurun yakalanmış olması, sabır ve şükür arasında bir hayat iledir. İzzetin, kurtuluşun, başarının anahtarı sabır ve şükürdür. Sabır, aklın gerektiği hallerde nefsi hapsetme, kendine hakim olmaktır. İman yolunun başlangıcı sabır imtihanıyla başlar. Evlilikte sabır imtihanlarının en önemlisidir. Zira en büyük sorumluluk insanın öncelikle kendisine, akabinde ehline yöneliktir. Yakıtının insanlar ve taşlar olduğu ifade edilen cehennem ateşinden öncelikle kendimizi, ardından ehlimizi korumamız emredilmiştir. Tahrim suresinin altıncı ayetinde. O halde korunmak, Allah'ın emirlerine uymak ve itaat edip sabretmekledir. Allah'ın haramlarından sakınmak sabırsız mümkün değildir. Kötü ahlakı bırakmak, temiz ahlaka uymak sabır ister. Adım adım insanı günaha teşvik eden şeylerden sakınmak ancak sabırla mümkündür. Sabır olmadan günahlardan kaçmak zordur. Sabır, musibet anında dayanmaktır. Zıttı, acelecilik ve dayanıksızlıktır. Savaştan kaçmayıp direnme sabırdır. Zıttı, korkaklık ve firardır. Sır saklama, dili gereksiz sözlerden koruma sabırdır. Zıttı boşboğazlıktır. Sabır, uzun ve meşakkatli, bela ve musibetlerle yüklü yoldan nefsin istek ve şehvetlerine, zayıflık ve noksanlıklarına, bıkkınlık ve aceleciliğine rağmen doğruyu tercih etmektir. Şehvet ve arzulara, zayıflık ve noksanlıklara, cehalet ve sui niyetlere, hakikatten dönmelere, kibirlenmelere ve kendini beğenmişliklere, hemen neticeye ulaşmak için aceleciliklere direnmektir. Sabır, zorlukta da kolaylıkta da Allah ile olan irtibatı devam ettirerek takdir-i ilahiye teslim olarak her şeyi huzurla, güvenle, huşu ile Allah'a havale etmektir.
Rahman, sabredip salih amel işlemekten, cihad edip sabretmekten, sabredip takva sahibi olmaktan bahseder Hud suresi on birinci ayetinde. Aceleci olmaya, sabır ve sebat edildiği gibi yapılanlara aynısıyla karşılık vermeyip kötülüğe iyilikle mukabele etmemiz emredilmekte. Bunun da kolay bir iş olmadığı ancak sabredenlerin bunu yapabileceği belirtilmektedir. Rahman birçok ayetinde Allah sabredenlerin ortaya çıkması için onları belalarla, korkuyla, açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmeyle imtihan edeceğini söylemiştir. Sabır hayatımızda bu kadar önemli, aile de en büyük imtihanımızken hayatı çekilir kılan üslubumuzdur. Nezaket kuralları Rabbimin vahyinin insanlar arasındaki düzeni oluşturan en önemli öğesidir. O halde her söylem zerafet kuralları içinde olmalıdır. Nezaket ve zerafetin uyum içinde olması zarif olmaktır. Hareketin zerafet üzere yapılması o harekete bereket katar. Bu bereket ilgiyle, bilgiyle, fedakarlıkla, gayretle çoğalır. Oturmasını, kalkmasını, hayata bakmasını, çalışmasını, dinlemesini, söz söylemesini, hasılı bütün ilişkilerini zerafetle yapanlar gönülleri fethedecektir. Hayatın yaşanılır olması zerafetin dışa yansımasıyla mümkündür. Zerafet, söylenilen söze kalite katar. Sözün zarifçe söylenmesiyle şiir, rengin zarifçe kullanılmasıyla resim, taşın zerafetle işlenmesiyle mimari, sesin zerafetle namelerle birleşmesiyle şarkı oluşur. En güzelini yapanlar da sanatkarlardır. Evlilikte geçim sanatıdır. Bunun yolu da zerafetten geçer. Zerafetse en çok bize yakışır. Zerafet, yüzümüzdeki gülümsememizle, güzel söylemlerimizle, bakışımızla, saflığımızla, iyi düşüncelerimizle, duygularımızı doğru ifade edişimizle, mutlu etmemizle oluşur. Mutlu olmak, değişime ve gelişime açık olmakla, kendimizi yeniliklere kapatmamakladır. Her baktığımızda güzeli görmekledir. Mutluluğun yolu devamlı aramakla ve emek vermekledir. Güzel bakmalı, doluyu görmeli, boşu doldurmalı, gülümsemeli, huzur vermeliyiz. Aslında üslubu zerafetle kullanmak geleceğin, umudun, ümidin diğer adıdır. Hasılı sabreden nezaketle taçlanır. Vesselam.